Efendim gelmişiz gece ve sona gelmişiz ama bayağı da bir konuşma şeyi olmuş başkan burada. E, zamanımız daralmış. Bu yüzden de böyle bakalım sizler neler söylemişsiniz. Kapanışta ne üzerine konuşalım biz? Hangi konuda sohbet edelim? Sizlerin böyle istediği bir mevzuyu konuştuğumuz zaman abi sana mesaj yazamıyorum, beni takip et lütfen diye bu tür mesajlar çok geliyor. İşte takip edin, e, size D M'den mesaj attım falan. Bunlara bakacak ne zamanım var ne de hakikaten bunlarla uğraşacak zamanım var. O yüzden sizden de rica ediyorum, hani böyle beklentinin içerisine de girmeyin. Yani bir şey yazacaksanız buradan yazarsınız bir. Sadece bunun için tuttuğum, yani bu tür halkla ilişkiler diye bir telefon numarası tutuyoruz. Niye tutuyoruz? İşte bu tür bazen bir sıkıntınız olur, işte bunu anlatmak istersiniz efendim, bununla ilgili bir şey bir şey yani. Onun da yapılabilirliği var. O yüzden bu telefon numarası tutuyoruz ki buradan hani açıkça e, soramayacağı bir mevzusu varsa ya da başka bir mevzusu varsa ulaşmak istiyorsa oradan. Bedirhan Gökçe nokta com var, işte Twitter adresimiz var. Bedirhan Gökçe nokta com'a girdiğiniz zaman zaten bana benimle ilgili bütün iletişimi oradan bulabilirsiniz. Ama güzel kardeşim bil ki öyle takip et işte özel mesaj falan, hakikaten ben normal cep telefonuma gelen mesajlara iki üç gün sonra cevap veriyorum desem inanır mısınız bana? Veremiyorum yani, çok samimi olarak söylüyorum. Hani böyle mi, aman da aman meşgule oynuyor falan filan değilim. Bizim naz niyaz zamanlarımız da geçti yani. O yüzden de e, bu tür mevzulardan dolayı zaten asistan tutuyoruz, asistan bulunduruyoruz ki işte buralara arayın, not alsınlar. E, neyse konu, neyse mevzu, elimizden geldiği kadar yapalım. Bugün mesela asistan hattına işte Ferhat Gofteci denen bir kardeşim, işte bir konuşalım bir. Hakikaten zamanımda yok ama işte dediler buna bir mesaj da atsak bu mesaj gitse. Yazdım bir mesaj artık, asistan hattından gönderdik. Hani bunun gibi böyle basit, böyle küçük ama halledilebilir, elimizin hani ne, neye yetebilirse siz mutlu olun istiyorum ama bunu anormal derecede kullanıp abuk sabuk yazanlar da var mı? Var. E o en sağlıklı vücutta bile mikrop olur. Onun da ötesi yok. Sizler özelsiniz, değerlisiniz bu toplum için demiş Kadir Karıba, Kara Baba. Yani özelliyiz, değerliyiz ama biraz şu var. Yani ben hakikaten oldum olası, bağışlayın tabirimin kabalığını bağışlayın, toplum yalakalığı hiç yapmadım. Ben bunu dersem kadınların hoşuna giderim. Ben bunu dersem çocukların hoşuna giderim. Ben bunu dersem büyüklerin hoşuna giderim. Ben bunu da bu toplum yalakalığı bağışlayın hiç yapmadım. Hani beşede gibi hele dümdük hele yüzüne olunca de biraz da seven bundan sevdi, sevmeyen de biraz bundan sevmedi. Ama belki de tavır olarak işte abi denmesinin de herhalde şeyi bu ki işte abisi gibi akıl vermeye varsa ya da yol yordam göstermeye özen gösteriyorum. Zaman zaman kabalaşabilirsem de bağışlayın, benim cahilliğime, kabalığıma verin. Sizler büyüklüğünüzde bizim açığımızı kapatın. Abi sebepsiz şeyler için bugün bir dostumu kaybettim.
Ama o benim kalbimde hep ebedi dostum olarak kalacak. O yüzden kapanış konuşması dostluk üzerine olabilir mi? Kayseri'den selam göndermiş sevgili kardeşim. Bak bir kere sebepsiz şeyler için bugün bir dostumu kaybettim. Sözü sende karşılığını bulmadığı için bu kavga, sen o kardeşimizi, o dostun kimse yarın öbür gün arayacaksın ya da mesaj atacaksın. Diyeceksin ki ben kabalık yaptım, ben yanlış yaptım, sen benim dostumsun. O yüzden o dostlukla beraber benim dünkü cahilliğimi, eksiğimi, hatamı, yanlışımı sen kapat diyeceksin. Çünkü o dostun bu gece ölürse sen vicdan azabından ömür boyu çekersin. Biz zannediyoruz ki dostlarımız, annelerimiz, babalarımız hep orada kalacak. Ertesi gün görülecek. Böyle bir şey yok. O yüzden sizlerden ricam odur. Lütfen buna dikkat edin. Buna dikkat edin. Yani ya küstük ama ha, sonra barışırız. Ya sonra barışmaya bulamayabilirsin o kişiyi. Ama bu tür duygularınızın olması bile çok güzel. Abi kilo mu aldın aradan diyor şey gözükmüş diyor. Aslında yayılınca falan normalde kilom sabit yani aynı kiloda kaldım. Aynı kiloda kaldım. Yani değişen bir kilo fazla bir kilo az yok ya, yayılmanın getirdiği bir şey olmuş. O yüzden Sayın Başkan da onda bir mahsur görmemiş ki çakmış gitmiş yani. Yozgat Sefaatli Cihat Güzel. Abi geceler kim bozdu bu milletin ahlakını, ne hallere geldik demiş. Vallahi bu milletin ahlakını çok ahlaklı olduğunu iddia edenler bu hale getirdi. Çok insanlar ahlaklı olduklarını iddia ederlerse o konuda gevşerler. Ee, yani bir şey e, orada gevşeklik hata yaptırır insana ve bu hata üst üste gelmeye başlar. Hani hep söylüyorum, yurt dışındaki gurbetçilerimiz, bizim dinleyicilerimiz nasıl, niçin bu kadar milliyetçi? Çünkü azınlık olduğu için dışarıda ülkesine olan hasretinden. Hani bunu geçen gün bir, bir programda daha anlattım. Yazın tatilde işte bir yerlere gittiğimiz zaman hemen tanıyorum mesela. Sen gurbetçisin diyorum. Nereden anladın abi diyor. Boynundaki kolyeden diyorum. Çünkü ay yıldız kolyesini bir tek gurbetçi taşır. Aa ben de taşıyorum. Ya sen de taşıyabilirsin ama gurbetçi sürekli taşır. Aradaki fark bu. Ve on beş on altı yaşındaki delikanlıların boynunda işte e, onu görüyorsun. O kolyeyi görüyorsun. E, daha dindardır. E, dinine daha daha doğrusu daha sağ, sağ, sağ ne, ne, nasıl anlatayım onu? Dini değerlere daha hassastır. Çünkü yaşadığı ülkenin dini değerleri başkadır gibi. O yüzden de çok ahlaklıyız falan diye toplanılan yerlerde genelde gevşeklik olur. Evet, bu milletin ahlakı ne hallere geldi? Bu hallere geldi. Yani düne kadar değerimiz olan şeyleri e, koca koca adamlar böyle yapıyor, onlar yanlış mı yapıyor diyerek e, internete bakar mısınız Allah aşkına? Ya internete bakın şimdi, bu internet bir siyasi yönlendirmeyle mi gidiyor? Hayır. Bu neyle gidiyor? Toplumun diliyle gidiyor. E peki bizim millet bu kadar mı ahlaksız bir dil kullanıyordu? Küfretmeden cümleyi bitiremeyen çocuklar geldi. Cümleyi bitiremeyen insanlar haline geldik.
Derdini anlatırken küfrediyor. Ya bizim ülkemizde bir şey var değil mi? Konuşurken bile kardeşim dersin. Aile var. Yani burada hanımlar var, burada bayanlar var, burada kızlar var. Düzgün konuş. Ağzından çıkan kelimeye dikkat et. Hanımlar var. Senin ablan, öbürünün yengesi, öbürünün gelini ya da arkadaşın. Şimdi artık bu çiğlik ya da güya biz böyle çağdaş mı oluyoruz bilmiyorum da böyle bir had safhaya gelmiş bir ahlaksız dil var bir kere, dil. Evet, bu ahlaksız dil bizi bu hale getiriyor. Artık küfretmek sıradan bir şey ya. Küfürlü yazışmak sıradan bir şey. Ya bu nasıl sıradan olur Allah aşkına? Biz değerleri olan bir milletiz, değerleri olan bir toplumuz. E bu kadar küfürlü bir dil, derdini küfürle anlatan, överken bile küfrederek öven kaç tane millet kaldı Allah aşkına yani? E bu bizim ahlaki değerlerimizin artık giderek yerle yeksan olduğunun resmidir. Dindarım diyor, bakıyorsun adı dindar yani. Üstü şişhane, altı tophane. Yani Allah Allah diyorsun ya, bu, bu olmamalı diyorsun yani. Dindarlık böyle bir şey olmamalı yani. İnsanın yaşadığıyla eğer ki dilindeki söylemi örtüşmüyorsa o dini satıyordur o. Ya da oradan para kazanıyordur yani. Bu din ağzını kullanarak var Türkiye'de sanatçısı da siyasetçisi de var. Ya adamların hepsinin özeldeki yaşantısını biliyorum. Ben Bedirhan olarak biliyorum. Ulan sen bu kadar dindar bir adam değilsin. Sahneye çıktığın zaman ne oluyor da bir anda böyle merkez caminin imamı diliyle konuşuyorsun? E çünkü para öyle geliyor. Evet, siyasetçi de de öyle. Din kullandığın zaman oy geliyor sana. Ama ne zaman kullanmanın ötesinde yaşanırsa, Hazreti Ali'nin ifadesiyle, yaşadığınız gibi inanmazsanız gün gelir inan, inandığınız gibi. Bak çok güzel bir ifadedir ve bugünü de çok güzel özetler. Eğer ki diyor inandığın gibi yaşayamazsan gün gelir yaşadığın gibi inanmaya başlarsın. Artık bugünkü kokuşmuşluk üzerine herkes zannediyor ki herhalde doğrusu bu, doğrusu bu değil. İnsanların bir yaşam dünyaları var. Bir kullandıkları dil var. Ha, solcu da sol dili kullanıyor. O da onu satıyor bu şeyde, sahnede. Yani hepimizin yani bu karşıda para ediyor diye inandığımız gibi değil de ya bunları duymak istiyor bu insanlar diye konuşursak biz biz olmaktan çıkarız. Sen sen olmaktan çıktığın zaman da işte bu bugünkü Türkiye'deki hal yani hakikaten at izi it izi birbirine karışmış durumda. Kim nedir nedir?
Ya ahlak nasıl bir şey? Neydi ahlak? Hangimiz ahlaklıydık? Bu ahlakın sağcılığı, solculuğu bilmem neli falan filan var mı Allah aşkına? Ahlak ya. Ahlakın sağcılığı, solculuğu olmaz. Ahlaklının dindarı dinsiz olmaz. Ahlaklının Müslümanı gayrimüslimi olmaz ya. Ahlaklı olmak. Nedir ahlaklı olmak? Değerlerin olur. Birilerinin de değerlerinin olduğunu bilirsin. Sendeki o güzel ahlakla karşındaki insanın değerini hiçe saymazsın. Kenan Evren ölmüştür. Zerre kadar acımadığım gibi, üzülmediğim gibi kaybedilmiş bir çocukluğumun sebebi olmasından, müsebbibi olmasından dolayı da kırgınlığım ve kızgınlığım da var. Yaşarken çok şey söylediğim için öldükten sonra Allah'a teslim. Allah nasıl biliyorsa öyle muamele etsin. Çocukluk dünyamda, cezaevinde e, abilerimizin yaşadıklarını ben unutmadım ki yani. Ha, o inanmış, doğru inanmış, öyle yapmış falan ama öldük bitti artık, ben konuşmam artık. Çünkü ben yaşarken çok bu konularla ilgili konuştum. Bugünkü siyasetçilerde baktım böyle herkes protesto ediyor. Kimse ben cenazeye gitmeyeceğim, ben cenaze, herkes bak iktidardan tut muhalefete kadar hepsi diyor ki biz gitmeyeceğiz. Kardeşim senelerdir o adamın koyduğu anayasayla idare ediyorsunuz Türkiye'yi. Madem samimisiniz, madem bu adamın açtığı yaralar gerçekten çok büyük, onun getirdiği anayasayı bir kaldırın bakalım o zaman. Hala ihtilal anayasasıyla yönetiliyoruz. Bu anayasa kitabını değiştirecek her birinizin de gücü vardı, kudreti vardı. Herkes şov peşinde, herkes oy peşinde. Allah sonumuzu hayır eylesin. O yüzden de ölülerin arkasından ben konuşmam, kötü konuşmam. Öldükten sonra Allah'a teslimdir. Ama yaşarken bu ülkenin çocuklarına bir sağdan bir soldan yapılan o çocukların, gencecik çocukların, yirmili yaşlardaki çocukların cezaevlerinde gördükleri, ben hem sol devrimcilerden hem de ülkücülerden, yani o abilerimizden yaşıtlar olarak hem dinledim hem okudum. Bir de kendi ailemizden birisi cezaevinde yattığı için o dönemin şartlarında o mektupları, Sağmalcılar cezaevini, Metris cezaevini çok iyi bildiğim için kimsenin ayrıyeten bir şey söylemesine ve kimseden ayrıyeten bir şey öğrenmeme ve duymama da gerek yok. Allah sadece o günleri bir daha yaşatmasın, öyle sıkıntılı dönemler bir daha olmasın. Bu güzel ülkede, bu güzel ülkenin güzel insanları da hak ettiği güzellikte, gerçekten hak ettiği güzellikte ve yarının çocuklarının daha temiz, daha böyle baktığımız zaman her şeyle güven içinde yaşadığı bir ülkede olmasını istiyoruz. Şartlarda yaşamasını istiyoruz. Yarın gece ömür yeterse, nefes yeterse, ses soluk yeterse biz burada olacağız. Siz de burada olursanız seviniriz. Efendim biraz kısa e, kestim çünkü daha doğrusu Biraz uzamışız. O yüzden hemen şarkı, kapanış şarkısını sevgili kahramanımın açılışı yaptım. Yarın gece aynı saatte görüşünceye kadar kalın sevgiyle.